Yeni bölümde Leyla için bambaşka bir dönem başlıyor. Civan'ı kaybeden Leyla, hayatını yeniden kurmak zorunda kalacak. Yaşadığı büyük acının ardından artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bölümde Leyla, geçmişin yükünü geride bırakmaya çalışırken karşısına Halil çıkacak. Halil ve Leyla ilk kez yüz yüze gelecek ve bu karşılaşma ikisinin de hayatında yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Gözyaşı, hesaplaşma ve yeni başlangıçların yer aldığı bu bölümde seyirciyi duygusal anlar bekliyor. Öte yandan Nur, yaptıklarının bedelini ağır şekilde ödeyecek. Geride bıraktığı izler bir bir ortaya çıkarken Nur için de kaçacak bir yer kalmayacak. Gerçekler su yüzüne çıkarken karakterler arasında kartlar yeniden dağıtılacak. Bu yeni dönemde Leyla dizisine tam 7 yeni oyuncu katılıyor. Bu güçlü oyuncu kadrosu ile dizi çok daha heyecanlı ve sürükleyici hale gelecek. Yeni karakterler hikayeye bambaşka bir soluk getirecek. Leyla dizisini sevenler için unutulmaz bir bölüm geliyor. Gelişmeleri kaçırmamak ve daha fazla içerik için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere.